Satışın altın kuralları aslına bakarsanız kitabımda da belirtmiş olduğum gibi 4 temel adımdan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi kişiselleşme, diğeri stratejik planlama, satışa duygusal hazırlık ve sürdürülebilir satış. Şimdi bu 4 temel kural aslında bizim bir satışta altın kuralımız. Neden? Çünkü öncelikle kendimizi satmakla başlıyor satış denilen kurgu. Sadece duruşumuz, diksiyonumuz, konuşmamız, enerjimiz yeterli olmuyor. Kişiselleşme konusu aslına bakarsanız biraz markalaşma konusuna geliyor. Kişisel bir marka olma konusu. Eğer siz alanınızda uzmansanız insanlar uzman olan kişilerin dediklerine daha çok inanırlar. Dolayısıyla kişiselleşme yaptığınız çalışmalarla markanızı, yani kendinizi ne kadar tanıttığınızla ve kendinize olan özgüveninizle alakalı. Diğer taraftan yine altın kural olarak görebileceğimiz şekilde satışa duygusal hazırlık denen bir konu var. Bir satış sürecinde müşteriyle görüşmeden önce muhakkak o satış sürecini kurgulamanız, aklınızda, zihninizde planlamanız gerekiyor. Genel olarak öğretilmiş çaresizliğimiz çoktur bizim ve bir şeyi tamamlayamamak üzerine kurgular yaparız aklımızda. Bu satışı nasıl kapatacağım, nasıl olacak gibi endişelerimiz vardır. Halbuki beyin siz ne derseniz onu yapar. Ne kadar olumlu düşünürseniz, ne kadar bu konuda daha başarılı olacağınızı düşünürseniz bunu gerçekleştirmek için bir olumlu tutum sergilersiniz. Unutmayın, buna satışta placebo etkisi denir. Placebo etkisi bir telkindir. Kendinizi ne kadar olumlu şekilde konumlandırırsanız sonuçlarını o kadar olumlu şekilde alırsınız. Satışa duygusal olarak hazırlandığınız her adımı planlamanız gerekiyor. Planlamayı doğru yaparsanız başarılı olursunuz. Yine altını çizerek söylemek istiyorum. Başarılı insanlar çalışmalarını planlarlar ve planlarını çalışırlar. O halde önemli olan adımlardan bir tanesi de plan. Böylelikle stratejik planlamaya geçebiliriz. Stratejik planlama da şu aslında. Bir satış sürecini A'dan Z'ye hangi adımlarda yürüteceğinizi çok iyi bilmelisiniz. Eğer bu B2B, yani business to business şirketler arasında bir satış süreci ise bunun bir uzun bacaklı adımı olacağını iyi bilmelisiniz. Ve bunun için müşteri takibinin dışında relationship management denen ilişki yönetimini çok doğru yapmanız gerekiyor. Buradaki ilişki yönetimi sadece nasılsın, iyi misin, bayramlarda, seyranlarda müşterinin halini hatırını sormak değil. Müşterinin tuttuğu takımı bilmek, müşterinin özelliklerini bilmek, müşterinin nelerden hoşlandığını bilmek, müşterinin tipini bilmek, hangi renge sahip olduğunu bilmek, o müşteriye nasıl davranılması gerektiğini bilmek ya da nasıl davranılmaması gerektiğini iyi bilmek gerekiyor. Daha sonra bütün bu adımları yaptığınızda sürdürülebilirlik diye bir konu geliyor. Bu altın kuralların en önemlisi. Çünkü bir satış sürecini siz kısa süreli planlarsanız sadece satarsınız ve biter. Halbuki bizim için değerli olan iyi bir satışçının nasıl olması gerektiğini sorarsanız önemli olan şey şu: sürdürülebilirlik. Onu da İki bacaklı düşünebiliriz. Bunlardan bir tanesi müşterinizi, mevcut müşterinizi geliştirme konusu. Zaten sizinle çalışıyor olan ve sizinle bir cari hesap başlatmış, güvenilirlik yaratmış bir müşterinizin aldığı ürünü 300 liralık bir ürünse 350 liraya, 400 liraya çıkarmak sizin elinizde. Bunu yaptığınız zaman satışınızı arttırmakla beraber müşterinizi bir şekilde geliştirmiş oluyorsunuz. Öte yandan yeni müşteri yaratmak çok önemli tabii ki. Yeni ve potansiyel müşterilere ulaşmak önemli. Ama unutmayın, daha önemli olan bir şey var. Bir, mevcut müşterileri geliştirmek dedik. İki, müşterilerimizi, potansiyel müşterileri, yeni müşterileri bulmak dedik. Üçüncü bacaksa şu: müşterimiz olmayan müşterilere ulaşmak. İyi bir satışçı aslında çemberin bu büyük olan tarafına bakmaya başlar. Neden? Çünkü sürdürülebilirlik konusu oldukça önemli. Satış tabii ki bazen her istediğiniz kapıda istediğiniz sonucu alabildiğiniz bir şey değil. Zaten içinde 10'a 1 kuralı denen bir kural var yani. 10 kişiyle görüşürseniz 8 tanesi sizinle görüşeceğini söyler. 6 tanesi sizden teklif ister. 4'ü okey görüşelim der. 2'si tamam der. Sadece biri satın alır. Hal böyleyken yapmanız gereken aslında müşteriniz olmayan müşterilere ulaşmak. Bunun da temel sebepleri ve adımları var. Bunun için referans yöntemini kullanabilirsiniz. Müşteriniz olmayan müşterilere ulaşmanın yöntemlerini bulabilirsiniz ve bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Tabii bu konuya baktığınız zaman çok bacaklı ve çok uzun bir konu. Ama sürdürülebilir satışın en temel sebeplerinden bir tanesi sizin mevcut müşterilerinizin dışında yeni müşterileri nasıl bulacağınızla alakalı. İşte burada bir önceki adımlara bakmanız gerekiyor. Onlardan en temeli neydi? Kişiselleşme, yani markalaşma. Siz iyi bir satışçıysanız daha çok müşteri bulan değil, müşterinin sizi bulduğu bir hale gelmiş olursunuz. Dolayısıyla bunlar bizim için temel altın kurallar ve herkesin uygulamasını beklediğimiz kurallar. Ancak şöyle bir şey var ki satış çok enteresan bir şey. Bir şekilde kişisel motivasyona çok fazla dayanan bir süreç. Eğer kendi kendinizi doğru şekilde motive edebilirseniz, bu süreci iyi yönetebilirseniz, her çaldığınız kapının satışa sonuçlanmayacağını da bilerek doğru bir şekilde telkin ve satışa duygusal hazırlığınızı, planınızı doğru yaparsanız işte o zaman başarılı olursunuz.